En büyük Galatasaray. Vallahi arkadaşlar, ister kızın, ister darılın, ister küsün. Gerçekler acıdır. Ben her zaman düşüncelerimi hiç gizlemeden, hiç çekinmeden dile getiriyorum. Canlı yayında da, videolarda da ben şunu söylüyorum arkadaş. Ben Avrupa'da ne Fenerbahçe'yi ne de Beşiktaş'ı desteklemiyorum. Açık ve net söylüyorum bunu. Hiç sevmiyorum bu iki takımı da ama kesinlikle saygı duyuyorum. Bakın arkadaşlar, birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Ama birbirimize saygı duymak zorundayız. Ha bu senenin özelinde yirmi küsür yıl sonra Süper Lig şampiyonunun bu kadar eleme oynayarak Şampiyonlar Ligi'ne gitmesinden ötürü ben Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin ülke puanı için kazanmasını isterim. Ama öbür türlü ben asla Avrupa'da bu iki takımı da desteklemiyorum. Ha eminim bir sürü rakip taraftarı da böyle düşünüyordur. Bu benim nacizane yorumum. O yüzden dün ülke puanı anlamında üzüldüm. Ama öbür türlü var ya. <laughs> Yemin ediyorum hala onun mutluluğu var üstümde. Ya abi, ya gidip orada altı tane yemek zor olmadı mı ya? Fenerbahçe'ye soruyorum ya. Hele içerideki Beşiktaş. Ya kendi taraftarının önünde beş tane yemek nedir ya? Ya top toplayıcıları koysanız oraya o taraftar hırsıyla beş tane yemezdi ya. Bir de gelmişsiniz bu anlı şanlı, bu ilklerin ve enlerin takımına karşı yorum yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz, sallı atıp tutuyorsunuz ya. Ya da bırakın ya. Ya demek ki siz bizim bu grupta olsaydınız var ya, Bayern Münih, United, Kopenhag grubunda. Yani bırak beş puan almayı, eminim, emin olun şu an eksi yirmi beş averajınız vardı. Yani şu anki Köyferans Ligi'ndeki skorlarınıza dayanarak bu yorumu yapıyorum. Herhalde Galatasaraylı dostlarım da beni onaylayacak, <laughs> onaylayacaktır diye ümit ediyorum. Diyerek videomuzu bitiriyoruz. Her zaman, her yerde bunu hepiniz kabul edeceksiniz. En büyük Galatasaray. Hadi hoşça kalın.